Bess, give us a break, give us a break.
What, Edwards, what?
So she needs new spark plugs.
Check how far that village is. Can you see it, son? Can you see the village?
Yes. Yes, I see it.
And what about our tanks? Can you see any of our tanks down there? Edwards?
Yeah. But they're not ours anymore.
Sounds like whatever Bess needs is down in that village.
All right. Let's go, Edwards. Let's go.
Good luck.
Come over here. That tank is going nowhere and he'll be dead by morning. We're fucked.
What's it? You're just going to abandon the mission, are you?
Don't you get it? Finch, Pritchard, all of us. We've been fucked all along.
If that's what you want, McManus, then just go.
Don't you ever talk to me like that. I've ran more fucking missions than you have had hot dinner, son.
McManus, just fucking go. Well, so much for we're all in this together. All right, find the parts, get the tank running, don't die.
Herkese selamlar. Yeni bir Battlefield bölümüne daha hoş geldiniz. Hikayemize Fransa'da Almanlara karşı mücadele ederken devam ediyoruz. Tankımız arıza yaptı. Aradığımız parçayı bulmak için işgal edilmiş bir köye sızmaya çalışacağız. Öncelikle Gözcü Kulesi'ne gidiyoruz ki etrafta ne var ne yok bir bakalım. Kulede bekleyen bir keskin nişancı varsa tabii öncelikle onu da halletmemiz gerekecek. Mac Mahmut da bizi yalnız bıraktı ve gitti. Neyse ki güzel bir silah bulduk. Susturuculu bir keskin nişancı tüfeği, en sevdiğim. Evet, kulede kimse yokmuş. Şanslıyız. Etrafta yel değirmenleri var. Tek tek hepsini gezeceğiz ve etrafı gözetleyeceğiz. Düşman askerlerinin yerlerini tespit ederek sızmaya ve aradığımız parçaları bulmaya çalışacağız. Gizlilik görevlerinde ne kadar iyi olduğumu bir önceki bölümlerde de gördünüz. Bu bölümde de aynı şekilde devam ediyoruz.
Patrouille, Patrouille, Patrouille. Das nervt langsam. Nicht so laut! Und nicht schon wieder. So.
Bu sefer bağırmasına bilerek izin verdim. Uzaktaki arkadaşları tek tek avlayacağım. Hepsini aynı yere çektim. Şimdi gizliliğimizi bozmadan düşman askerlerini burada avlayacağız. Yani bu sefer bilerek yaptım. Yoksa ıskalamadım yani. Hani bir hata falan olmadı. Kasten adamın bağırması için kendimi gösterdim. Üzerinde kırmızı bir şey belirdi. Arkadaşlarının bu gürültüye geleceğini biliyordum. Sisten ve çimlerden faydalanarak gördüğünüz gibi tek tek avlamaya devam ediyoruz. İlk parçayı bulduk. Bu arada haritada göstermiyor arkadaşlar. Genelde görevleri aldıktan sonra haritalarda işaretli olur ve oraya gidersiniz ama
Nice one. One down, three to go.
burada sağa sola bakmamız gerekiyor. İstediği parçayı bulabilmek için yani alanı iyice keşfetmemiz gerekiyor. Bu yüzden de düşmanların yerini tespit etmek gerçekten önemli. Tespit edemediğimiz düşmanlar hiç beklemediğimiz bir anda karşımıza çıkabiliyor. Bu da herkesi alarma geçirebilir veya hiç kimseyi alarma geçirmeden bizi öldürebilirler. Her yeri iyice kontrol ettikten sonra yeniden sahaya indik. Olabildiğince dikkatli bir şekilde askerleri yanımıza çekmeye çalışacağız. Tabii ki tek tek gelirlerse daha iyi ama burada birbirlerine yakın duruyorlar. Neyse ki birisinin dikkatini çekebildik. Diğerleri henüz durumdan haberdar değil. Bu arkadaşı da yönlendirmek biraz zor oluyor şu an. Sağına soluna bakıyor ama pek hareketli değil. Ayağına kadar gitmemiz gerekebilir. Ama onun yerine susturucumuz olduğu için bu şekilde bitirebiliriz işi. Mermi harcamayı sevmiyorum ama dikkat çekmektense mermi kullanmamız daha iyi olacak şu an.
Sanırım bazı sesler duyulmuş. Diğer askerler de arama tarama yapıyorlar. Bu arada iki tane keskin nişancı tüfeğimiz var. Yanlışlıkla diğeriyle ateş ediyordum az önce. Onun susturucusu yok. Bir hata yapsaydım şu an başımıza toplanmışlardı hep beraber. Daha kalabalık ve birbirlerine yakın halde gelmeye başladılar ama gizliliğin dibine vurduk artık. Adamın arkası dönükken arkadaşını indirdim. Ufak bir aksaklık oldu ama hala yerimizi tespit edemediler. Mesela bu arkadaşın yerini tespit edememişiz. Aniden beliriverdi. Eğer konuşmasaydı kendisini göremeyecektik. Sinsice davranıp bizi öldürebilirdi. Neyse ki şansımız yaver gitti. Biraz da hızlı davrandık tabii ki.
Halfway there.
İkinci motor parçasını da bulduk. Bir sonrakine doğru güvenli bir şekilde devam ediyoruz. Bizim mekan doluymuş. Boşalttık ama ceset yere düştü. Neyse ki kimse fark etmedi gibi gözüküyor şu an. Hala bir ses seda çıkmadığına göre güvendeyiz. Hemen sağa solu kontrol edelim. Alabileceğimiz bir şey yok. Askerlerin konumlarını belirledik. Aralarındaki mesafe uygun gözüktüğü için bir deneme yapıyorum bu şekilde. Engellerin bazılarını erkenden ortadan kaldırmış olduk. Ve büyük bir tehlikeyi tespit ettik. Alev makinalı arkadaşlar, zırhları da var, onları öldürmesi zor. Bildiğiniz gibi makineden vurup patlatmak gerekiyor. Bu da ses çıkaracağı için çok fazla dikkat çekecek. Mümkün olursa kendisine gözükmemeye çalışacağız. Diğer motor parçasını da bulduk. Biraz risk alıp burada yakın mesafedeyken parçayı söktüm ve buradan şimdi sessizce ayrılmaya çalışacağım.
Just one more.
Nöbetçi arkadaş yanımıza doğru yaklaşmaya başladı. Ortam biraz gerildi şu an. Ve elimizi çabuk tuttuk. Neyse ki sesi çıkmadan kendisini indirdik ve bölgeden uzaklaştık. Son bir tane mermimiz kaldı. Daha fazlasını bulamazsak artık sessizce ateş edemeyeceğiz. Alev makinalı arkadaşın da dikkatini dağıtıp arkasından dolanarak yolumuza devam etmeye çalışıyoruz şu an.
Bazı ufak çatışmalar yaşasak da bence gizliliği en iyi gerçekleştirdiğimiz bölüm bu bölüm oldu. Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz. Tabi oynaya oynaya da kendimi geliştirdim sanırım artık. Ya oyunu ilk kez oynarken mekaniklerini öğreniyorsunuz, hikayeyi bilmiyorsunuz, haritayı bilmiyorsunuz. O yüzden bazı hatalar yapıldı. Şu an elimde yine bir keskin nişancı var ama ses çıkartacağı için hem de mermi kullanmayı sevmediğim için bu tarz görevlerde tek başına yakalamışken kürekle indirdim.
That's all of them. Now back to Bess.
Son motor parçasını da aldık. Şimdi komutanın yanına zırhlımıza doğru geri dönüyoruz. Bakalım bundan sonra bizi ne bekliyormuş.
I lost my way back there.
There's no right way in a place like this.
We'll find one. You're the driver.
Çakal Mahmut geri geldi. Böyle bir şey olacağını tahmin etmiştim aslında.
Ah. Nice work, boys.
Yeah. We did good, didn't we?
Aye.
Right, sir, that's the last of them.
Let's get her moving.
I've done everything right. Everything. Oh, my whole sodding life. All I've done is live my life by the manual. By the manual! What's wrong with you? You stupid, you stupid bloody machine! Now, come on. Come on, Bess. Pull yourself together and work with me here. Fuck's sake, I thought you liked to bloody well fight!
Hey, Edwards! She likes it when you swear, boy! All right, Edwards. Rendezvous is past those hills in the distance. Just mind that village down there.
All right, lads, hang on. Here we go.
Left flank. Captured tanks moving into the village.
Steady, lads. We're well behind Jerry's lines now. No way of knowing what we're up against.
That's a cheerful thought.
Come on, lads, we've held together this long. Let's not fall apart now.
Old Bess has got us this far, and she'll get us all the way if we do our bit.
Sonraki bölümde bizi büyük çatışmalar bekliyor gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.